Bayağı güzel yapılar var.
Bir şey dikkatini çekiyor. Burada köpekler hep aynı cinse. Tipleri mipleri.
Şeyde de öyle. Bali'de de öyle. Endonezya'da da öyle.
Tilki gibi köpekleri var. O ya.
Bağırdığına değmiyor hayvan. <laughs>
Ama bizim mahallede bir tane var. Bizim oturduğumuz yerde. Geceleri falan böyle şey yapıyor. Biraz sırnaşıyor.
Ha.
Orada var.
Çok sıcak olmasa bir tane kangal getirip salacağım buraya. Hepsini boğar gider.
Ha, hepsini parçalayacak, bırakacak.
<laughs>
Kangal burada yapamaz be abi.
Yapamaz hayvan ya. Uşak'ta benim vardı. Orası soğuk oluyordu.
Stop. Yeah.
altmış üç kiloydu Uğur be.
Hadi be.
<laughs>
Neredeyse yani bir insan ağırlığında.
Okay, some cool. Like cool.
Ne?
Yeah, yeah, okay.
Ya ya ya. Ça ça ça.
ចាចាចា Cambodia ចាចាចាចាចា Yeah, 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 yeah.
Ça. Evet. Evet demekmiş. Ça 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 ça.
ចាចាចាចាចា
Ha, Bakong, evet. Bakong. <laughs> Bakong Village diye bir yere geldik.
Ha, buranın tuvaleti çok temiz de. Girmek isteyen varsa diye girsin diyorum.
Ha, yok.
İçerisi çok güzel. Birazdan geçeceğiz şimdi oraya.
Geçeriz. Evet, şöyle bir girişi var.
Ne olur abi
បង
Wow.
bunlar ya.
ផ្ដាំឈូក
Hmm.
Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel yapmışlar.
O Tree Cafe de güzel bence, değil mi?
O orası buranın minyatürü.
Minyatürü. Şimdi buraya bakınca zaten dedim oranın küçüğü. Güzel yapmış. Bizi de çok çok biliyorsunuz oraya.
I love it.
Muhtemelen o orası, oranın sahibiyle biz tanıştık.
He.
Bunun da arkadaşı çıktı. Ee, muhtemelen burayı örnek alarak, ilham alarak yaptı.
Büyük bir ihtimalle. Güzel yapmışlar.
Bura, buraları bilirler onlar.
Hı hı.
Şuraya bakar mısın?
Hı. Çok güzel yapmışlar ya. Yani uğraşmışlar.
Hatta ben ne dedim biliyor musun geçen? İlk geldiğimizde vallahi dedim şurada bir tane kutu gibi bir evim olsa ben burada yaşardım dedim.
Burada değil mi?
Burada yerim, içerim.
Evet.
Bir tane de ufak bir araba. İhtiyacım olduğu zaman şehre giderim. Şimdi birazdan göreceğiz. Ee, çok güzel bir şey burası lokasyon.
Evet. Yani.
İnanılmaz güzel bir yer. Bayıldım. <laughs> Because wet. Hmm, mystical atmosphere. Mystery. <laughs>
Hello. Hello, hello. Hello.
Oh.
Çok güzel yapmışlar değil mi?
Aa, evet, ne kadar güzel.
Küçük bir araba galerisi gibi. Motorlar da var küçük.